Kötü bir şey yaşadım, anlatabilir miyim ya?
Anlat.
Çok basit ama utanç verici bir şey. Ömür okumuş sevgili dostum. Gittim evine. Oturuyoruz böyle. Ömür dedi ki ya dedi bugün dedi şirketten çikolata verdiler dedi. Böyle yılbaşı zamanı şirketler çok iyi çikolata verir ya. Deniz kabuğu şeklinde içinden böyle likör akar falan.
Süslü püslü.
Getirdi verdi abi, yedik falan ama bayıldım yani, öyle böyle değil. Al dedi, yok dedi. Bir tribe girdim hani, ikinciyi almadım. Yok ya doydum falan. Sonra Ömür bunu dolaba koydu, buzdolabına. Ben bir tuvalete gidiyorum dedi, gitti. Abi çocuk gibi gidip gidip yiyorum, tamam mı?
Dolaba koyduktan sonra mı yemeye başladın?
Oğlum kırk yaşındayım ben. <laughs> Ya adam zaten ortaya koydu. Yani ye diyor istediğin kadar. Abi gidiyorum, bakıyorum ayak sesi var mı, atıyorum ağzıma, damağımda eritiyorum, gidiyorum bir daha falan. Bak yemin ediyorum. Ömür oturdu böyle. Dedi biz de bugün eve kamera bağlattık dedi. <laughs> Abi o gün bakıcı almışlar eve, Özbek bakıcı. Kamera kurduk dedi. Dedim nerede var? Mutfakta ve çocuğun odasında. Ömür diyor ki izleyelim mi? Abi izlemeyelim. <laughs> Ne olur izlemeyelim. <laughs> Abi kırk yaşındayım. Param var, pulum var. Git oğlum, markası yazıyor, al işte kendine. Ya böyle bir utanç yok. Böyle bir utanç yok. Yıktım ortalığı. Ulan kadının nesine güvenmiyorsunuz? Irkçısınız. Özbek bir şey çalar mı diye yıkıyorum ortalığı. Abi bilmiyorum sonra izlediler mi ama ben izletmedim onu.